Kanser rahatsızlığı geçirdiniz. Nazofarenks e, kanseri geçirdiniz ve e, kanseriniz çok ilerledi. E, bir buçuk ay ömrünüz kaldığına dair doktorunuzun sizin eşinize yapmış olduğu bir ifade dahi söz konusu. Nasıl e, fark ettiniz? Nasıl başladı?
Rahatsızlığım bundan takriben işte bir, bir buçuk sene önce. Boynumda ben bir tane böyle akşam otururken hasbelkader buram kaşındı. Baktım ki burada bir kuş yumurtası kadar bir kitle. Doktora söyledim bunu. Genel cerrahi doktoruna. Cerrahi oradan patoloji aldılar. Laboratuvara götürdüler. İşte o patoloji boyutlarda şey kanser hücresel yapısı olduğu hücrenin gözlemlendi.
E, kanser teşhisi koyuldu.
Ha, dediler ki sen kansersin ama bir de bir P E T çekilelim. Genel vücuttaki metastaz yapmış mı yapmamış mı durumu görelim.
Evet.
Daha sonra P E T çekildi zaten. Orada filmlerde de var.
Evet, göstereceğiz şimdi biraz sonra.
He, vücudumun muhtelif bölgelerinde belden aşağı komple kemik iliğime yayılmış. on iki tane dalakta, bir tane pankreas girişinde, iki tane omuz başlarımda. Bu gırtlak yemek borumu sağlı sollu loblara, akciğerlerime ayıran iki tane borular var. Nefes borularının ortasında yumruk kadar kitle. Vücudumu komple sarmış kanser.
Yani vücut e,
Yani dördüncü evrenin sonu, beşinci evrenin başında. Son profesör bana diyor ki, sen buradan çıkarken benim hanıma diyor. Sayın hanımefendi diyor, bu pozitif enerji hepimize veren bu bizim hasta, yanında bizim hasta hissettiğimiz kendimizi bu beyefendi var ya, bu, bu odadan son çıktığı gün biz buna bir buçuk ay ömür biçtik diyor. Hanıma diyor benim. Yani ben bir buçuk ay yaşarmışım, yaşamazmışım.
evet.
<laughs>
İsterseniz bunun hemen öncesinde sizin e, bu e, Kocaeli Üniversitesi'nin P E T raporu. Şimdi burada kanser hücresi vücudun tamamını sarmış. Yani burada bunlar çok rahat bir şekilde görülüyor. Şu kısımda, e, bu yutak bölgesinde, alt bölgelerde vesaire. Fakat kaç ay sonra çekilen, altı ay sonra çekilen e, P E T'te ise tamamen sıfırlanmış.
Beş ay sonra. Ha, ha,
Kanser olduğunuzu öğrendiğinizde psikolojiniz, moraliniz nasıldı? Yıkıldınız mı?
bakın yok. Hiç üzülmedim. Hiç korkmadım bile.
Yani moraliniz son derece yüksek.
Çünkü ben biliyordum ki bu bedenin bir sahibi var. Bu kanser olanı ben bir nimet bildim yani. Bu dedim ki bu nimet bana inşallah ileride daha iyi hayır kapılarını aralayacak.
İnşallah.
Manevi boyutta ben daha iyi bir adam olma gayreti içinde olacağım dedim. Çocuklarımı topladım etrafıma. Ben geniz kanseri olmuşum. Bakın çocuklar dedim. Ben aşırı kilo vereceğim. Bir deri bir kemik kalacağım. Korkmayın. Affedersiniz yemeyeceğim belki. Belki yediğimi çıkaracağım. Böyle korkunç bir hal alacağım evde. Bir iskelet gibi dolaşacağım ama dedim sakın endişe etmeyin oğlum. Ben dedim Allah'ın izniyle iyileşeceğim. Ben iyileşeceğim dedim. Herkes, geçen de hanımla konuşuyorum da diyor ki ya fotoğraflarımı görüyor. Ramazan diyor bu adam sen misin diyor. Korkunç bir hale geldim.
Evet.
Yani ben bile kendimi tanıyamıyordum aynada. Mümkün olduğu kadar ben aynada fazla bakmadım da. Dedim ki ben bu işin kalkacağım Allah'ın izniyle. Kendimi inandırdım. Dolayısıyla çocuklarım da benim iyi olacağıma inandılar.
Evet.
Bana müthiş bir Motivasyon verdiler. Ben elli, kırk beş buçuk litre benim şu damarlarımdan, damarlarımdan bana kemoterapi ilaçları bana dozladılar. Pompayla veriyorlar. Öyle hal aldı ki hemşireler damar yolu açamıyor daha bende.
Zaten burada <clears throat> zaten burada tekrar görülüyor.
Cavit Bey.
Bakın arkadaşlar tekrar gösterelim.
He.
Burada öyle bir metastaz ki vücudun yayılmadık hiçbir tarafı kalmamış.
Kemik iliğimde var.
Hiçbir tarafı kalmamış.
Her şeyimde var. Boynumda, gözlerim yani evet. Neredeyse artık buradan.
Evet.
Bir de şu var Cavit Bey, biliyor musunuz? Beynime çok yakın bölgede olmasına rağmen Cenab-ı Allah benim beynimi metastazdan korudu da onun ismini zikreden dilime bir şey olmadı.
Evet. Evet.
Onun indirdiği Kur'an'ı okurken gördüğüm şu gözlerime bir şey olmadı.
Evet.
Bunlar nimet değil midir? Yani hep ağlıyoruz ya, hep dert yanıyoruz.
Evet, evet.
Ne yapmam lazım? Dua müessesesi var. Sadakayı fıtır müessesesi var. Bunları ayağa geçirdim. Günahsız sabilerden dua aldım ben.
Evet, evet.
Kur'an kurslarında o gözleri masum masum bakan <laughs> o günahsız yavruların duasını aldım ben yani.
Evet. Evet, Allah razı olsun. Hakikaten e, bunun e, şifa olduğuna inanmamak mümkün değil.
<clears throat> Onlar bana dua ettiler. Sevdim, onların saçını okşadım. Dedim ki Allah'ım şu günahsız yavruların, ben artık günahkar kul olabilirim yani.
Evet.
Onlara yardımda bulundum. Kurbanlar kesildi. Sadaka zayiye yapıldı.
Evet. Evet.
Hatimler okundu. Dualar edildi. Bir zengin bir şey ortaya koyuldu hocam. Yani sadece bir şeyle olmuyor bu iş.
Evet.
İnanmak lazım ya.
Evet.
Bir hücre söz dinler mi? İşte o hücreye söz dinlettirdik evvel Allah'ın izniyle.
Evet.
Onkoloji servisinde çıkıyor geziyorum. Sanki o oraya ziyaretçi gelenler taziye evine başsağlığına gelmişler.
Evet. Yani bir matem havası var orada.
Hocam bir matem havası var. Ben de orada geziyorum koridorlara.
Evet.
Diyorum ki insanlara, arkadaşlar diyorum bakın. Hasta olan adam ölmez. Bir ömür diye bir şey var. Cenab-ı Rabbül Alemin bir ömür tayin etmiş insanlara.
Evet. Evet. Hastalık adamı öldürmez ki.
Ha, yatmamam gerekiyor dedim. Yani ben sırta, sırtımı yatağa alıştırmadım hocam. Hocam ben o kemoterapi sürecini herkes yerlerde sürünürken ben ayakta atlattım. Ben hep ayakta oldum hocam. Beşinci evrenin başında bir kanser hastası yatağa yapışmadım hocam. Cenab-ı Allah beni böyle ayakta tuttu. Kullandığım netice burada hocam. Yani kendimin hiç reklamını yapmıyorum.
Evet, çok şükür.
Başta da bu canı veren Allah'a hamd senalar ediyorum. Bu bugün mübarek Ramazan günü. Şu anda da çok şanslısınız iki Ramazan'la. Biriyle iç içe, biriyle de karşı karşıyasınız.
Evet, çok şükür. <laughs> İkisiyle berabersin.
Orada raporlarım, orada röntgenler ve tahliller.
Evet.
Ben şunu diyorum. Hastalıktan adam ölmüyor.
Evet.
Tedavi elden bırakmayın, hayattan kopmayın.
Evet.